Geleceğim o gökyüzüne, buluşuruz gökyüzünde, neşeli bir meyhanede. Bundan beş ay önce sağlık sorunları da yaşadığı için son yolculuğunu uğurlamaya gidememişti Rasim Öztekin'i. Rasim Öztekin'e de iki binli yıllar, iki bin on altı on yedi yıllarında kavuğu teslim etmişti aynı zamanda. İsmail Dümbüllü'nün kavuğunu Münir Özkul'dan aldı, o kavuğu teslim etmişti. Beş ay önce de öyle uğurladı, işte bu notlarla uğurladı, böyle bir mektupla uğurladı. Kendisi de okuyamadı, kızı okudu cenaze töreninde Rasim Öztekin'i son yolculuğuna uğurlarken. Ve beş ay sonra e, Usta Ferhan Şensoy'u da yitirdik sevgili izleyiciler. Onların e, işte bu özel, ne diyelim, iletişimini, bu özel enerjisini de bir haber içerisinde konu etmek istedik. Rasim Öztekin'le Ferhan Şensoy belki de gökyüzünde buluşmuşlardır, evet. Öyledir ya, İbrahim'le Muzo dağ dağ kavuşmaz, onlar kavuşur.
Bir naylon torbayla bana kavuğu getirdi. Al bu senin dedi. E, usta sana böyle mi verdiler, torbayla mı verdiler? Yok, bir tören yapılmıştı dedi. Sonra biz bir tören yaptık.
Usta sanatçı Ferhan Şensoy, kendi ustası Münir Özkul'dan İsmail Dümbüllü'nün kavuğunu nasıl aldığını böyle anlatmıştı. Gözyaşlarını tutamadan.
Hep bana soruluyor. Kavuğu kime vereceksin, niye vermiyorsun? E, Münir abi kavuğu bana devrederken İsmail amcanın ona söylediği şeyler var. Bana onları söyledi. İlle birine vermek zorunda değilsin. Vereceğin adam Türk tiyatrosunu senden sonra alıp başka bir yere götürecek bir bayraktar olacak. Bu halkın tanıdığı, sevdiği muhalif bir komik olacak. Öyle biri yok. Ben kavuğu ne yapacağım Münir abi?
Sonunda bulmuştu kavuğu devredeceği sanatçıyı. O isim Rasim Öztekin'di. Ferhan Şensoy'un elini öperek ona sıkıca sarılarak kavuğu devraldı usta oyuncu Öztekin. Ve beş ay önce sekiz Mart'ta geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybetti. Yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle onu sonsuzluğa uğurlamaya gidememişti Ferhan Şensoy. Dostuna bir mektupla veda etti. Kızı Derya Şensoy'un sesiyle.
Orta oyuncuların amatör kolu Nöbetçi Tiyatro'dan yetişti Rasim. Kısa sürede orta oyunculara katıldı. Kavuğumu ona devrettim. Orta oyuncularda çok başarılı bir dönem yaşadı. Kimi rahatsızlıklarından ötürü sahneyi bıraktı, kavuğu Şevket Çoruh'a devretti. Günü geldi, uçtu gitti gökyüzüne. Kavuklu fotoğrafı asılı durur Ses bin sekiz yüz seksen beşte.
Bir gün ben de uçup geleceğim gökyüzüne. Buluşuruz gökyüzünde, neşeli bir meyhanede.
Bir gün ben de uçup geleceğim gökyüzüne, buluşuruz gökyüzünde, neşeli bir meyhanede dedikten beş ay sonra. Ferhan Şensoy da uçup gitti gökyüzüne. Beş ay sonra buluştular. Ne de olsa dağ dağa kavuşmaz, İbrahim Muzo'ya kavuşur.
Daha da kavuşmaz, İbrahim Muzo'ya kavuşur.